Zaman neden sadece ileriye doğru gidiyor, geriye gitmesi mümkün mü? Hiç düşündün mü? Neden geçmişi hatırlıyoruz ama geleceği asla? Neden bardak yere düşünce kırılıyor da hiçbir zaman kendiliğinden geri birleşmiyor? Cevap basit gibi görünür ama aslında evrenin en derin sırrı buradadır. Zamanın ileri akmasının nedeni saatler değil, entropidir. Yani düzensizlik. Evren doğduğunda mükemmel bir düzendi. Her şey sıfırdan başlamıştı ama zaman geçtikçe enerji dağılmaya, düzen bozulmaya başladı. Bir yumurta kırıldığında moleküller daha karmaşık bir hale gelir ve doğa geri dönmek istemez. Bu yüzden zaman aslında hareket eden bir akış değil, değişimin yönü. Entropi arttıkça zaman ileri gider. Eğer bir gün entropiyi tersine çevirebilirsek belki zamanı da geri sarabiliriz. Einstein bile zamanın mutlak olmadığını söyledi. Göreliliğe göre zamanın akışı hızına ve yer çekimine göre değişir. Bir kara deliğe yaklaşırsan zaman senin için yavaşlar ama dışarıdan bakan biri için durmuş gibidir. Yani aslında zaman farklı yerlerde farklı hızlarla akar. Peki geriye gitmek mümkün mü? Teoride evet ama pratikte paradokslara takılırız. Geçmişe gidip kendi doğumunu engellesen nasıl var olurdun? Evren bu çelişkilere izin vermez. Zaman ileri akar çünkü evren her saniye biraz daha dağılır. Biz bu dağılmanın içindeyiz ve belki de geçmişe dönemememizin nedeni hala öğrenmemiz gereken şeylerin olmasıdır.